KON TV Spor gündeminden iyi akşamlar sayın seyirciler. Bir haftalık aranın ardından tekrar birlikteyiz. Süper Lig'de heyecan devam ediyor. Konyaspor bu sezon ilk kez mağlup oldu. Yeşil Beyazlar İstanbul deplasmanındaydı. Çok değerli iki konuğum var. Bu akşam hemen kendilerini tanıtmak istiyorum. Sol tarafımda çok değerli hocamız Doçent Doktor Sayın Mete Kazaz Beyefendi. Hoş geldiniz hocam.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler ve diğer tarafta da yine basın camiamızda yıllarca hizmet etmiş ve artık yoluna Anadolu Medya Grup'ta KON TV Spor Servisinde devam eden genç, yine dinamik, heyecanlı ve çalışkan değerli kardeşimiz KON TV Spor muhabirimiz Sayın Hasan Yıldırım. Hoş geldin Hasan, sana da teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim. Aslında abi dediğimiz gibi, hocamızın da dediği gibi iki farklı yarı var, iki farklı Konyaspor var. Yine Galatasaray maçıyla başlayan bir yenilmezlik serisi geride kalan sezondan bu yana süregelen bir süreç. Yine Galatasaray maçıyla bitiyor. Üzücü, öyle bir golle mağlup olmak üzücü. Çünkü ilk 4. dakikada kötü bir gol yedik. Sehic ve Skubic'in anlaşmazlığından gelen bir gol. Üzüldük. O gol olmasa çok farklı bir maç izleyebilirdik. Yani her ne kadar iki tane forvetimiz yoktu. Onlardan mahrum çıktık. Ama ona nazaran yine o golü yemesek belki çok daha farklı bir senaryo izleyebilirdik. Maçın hikayesi biraz daha farklı olabilirdi. Ama sonradan toparlandık. Dediğim gibi yine Rahmanovic'in bir pozisyonu var. Çok iyi bir pozisyon yakaladı ama onu da değerlendirememişti zaten. Yani Konyaspor aslında kötü değil. İyi bir oyun sergiliyor. Her ne kadar iki tane en önemli iki tane golcüsü olmasa bile yine iyi bir performans sergiliyor. Yani gelecek adına ümit verici. Ama Galatasaray maçında da yani dediğim gibi o gol olmasaydı benim görüşüm çok farklı bir şekilde bir maç izleyebilirdik.
Evet. Seni bu mağlubiyete rağmen mutlu eden, tatmin eden yönü neydi bu maçın?
Oyun. Oyun abi. Oyun son derece tatmin ediciydi. Yani ikinci yarı o kadar pozisyon var. Serdar Gürler'in sürüklediği birçok pozisyon var. Dediğim gibi yani farklı. Orada Rahmanovic'in şanssızlığına da geldi. Ters ayağına geldi. Kaleyi direkt karşıdan gören bir alanda direkt yan tarafa, sağ tarafına gidiyor top. Çok alakasız bir yere gidiyor. O ikinci, yani golden sonra en çok üzüldüğüm nokta orası. Ben zaten maçta iki yerde üzüldüm. Bu iki nokta. Yani çok daha farklı olabilir ama dediğim gibi ben o erken gelen golde biraz daha fazla üzüldüm.
Ama tarihin şu anda en iyi başlangıcını yapan bir Konyaspor hala duruyor değil mi?
Hala duruyor abi. Yenildik tabii, o şey oldu ama artık çıtayı bayağı bir yukarı çıkardık yani. İlk iki maç galibiyet, ondan sonra mağlubiyet vardı.
Artık baskı oluşturuyor muydu sence bu yenilmezlik serisi? Artık Konyaspor rahatladı mı sence?
Bir yerde evet.
Yani o yenildik mi derler artık.
Bir yerde evet. Bazen hayatta da öyledir abi. Bir şeyi çok istersin falan böyle. Yapamazsın ama yapamadığında da rahatlarsın ya. Yani onun gibi bir şey oldu bu biraz.
Bu aşırı bir rahatlığa da dönüşmesin. Yani Kayseri şimdi telafi için gelecek çünkü Kayseri çok ağır bir skorla karşı karşıya
Yok, o öyle olmaz. Evet.
Evet.
Alanya'da. Buradaki maç da kolay olmayacak. Bugüne kadar Konyaspor her Galatasaray deplasmanına gittiğinde rakibini yenmiyordu zaten.
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Sayılı beraberliğimiz var.
Şöyle 20 maça çıkıyoruz abi zaten İstanbul'da. 21. maç oldu. Bunlardan 16'sında zaten Galatasaray kazanmış. Geri kalanlar beraberlik. Yani kağıt üzerinde oynanmıyor futbol. Öyle bir oyun değil ama kağıtlar bize bazen ipucu verir. Yani zor geçeceği herhalde belliydi zaten ama o ilk gol dedik ya, o biraz daha bütün planları alt üst etti. Yani herkesin her şeyde bir planı vardır.
Tabii.
Yani İlhan Hoca'nın da illaki vardı B planı, C planı, D planı. Ama bir anda geri düştüğünüz zaman ve geri düştükten sonra ortaya konan oyun da belli.
Galibiyetlerimiz Konya'da diyorsun.
Tabii galibiyetler Konya'da. İstanbul'da zaten hiç galibiyet yok Galatasaray'a karşı. Süper Lig tarihinde hiç olmamış. Yani 16 mağlubiyet, 17 oldu. Geri kalanlar beraberlik zaten maalesef. Skubic de bu arada hocam biraz önce istatistiklere de baktım. Yani geldiği sezondan bu yana 7 maç ancak kaçırmış. Yani full oynayan bir oyuncu.
Tabii işte yani o tecrübede bir oyuncunun çok daha basit oynaması lazım normalde.
Çıkan da çıkmıyor da evet.
Ama işte o özgüven.
Çünkü şey de var hocam, yani perdeleme şansı da var. Hani top gidiyor, oyuncuyu böyle perdeleme şansı da var.
Tabii.
O da muallakta kalıyor. Yani dediğiniz gibi hem korner atabilir, tacı atabilir. Her şeyden ziyade oyuncuyu perdeleyebilir.
Çok basit.
Yani seyirci daha rahat çıkıp alsın diye ama ikisi de birbirine gidiyor.
Tabii kesinlikle. Hiçbirini yapmadı.
İkisi de
Sadece topa eşlik etti Skubic orada yani.
Perdeyle de aslında da bacaklarını kapatmadı.
yeterli değildi ama.
Mustafa Muhammed arkadan gelerek iki eliyle itiyor.
Aslında yani İlhan Hoca da zaten şeyde birazdan röportaj vereceğiz. Orada da söylüyor. Yani yenilmiyorduk ama kazanamıyorduk da diyor. Sürekli zaten bununla ilgili bir şeyler yapıyor. Yani oyunculara motivasyon anlamında yapıyordur. Yine konuşma anlamında bir şeyler yapıyordur. Yani kronikleşme zaten olmuş gibi bir şeydi. Çünkü yenilmiyorduk ama son 4 maçta zaten beraberlikler ayrılıyorduk. Yani baktığınız zaman puan cetvelinde namağlup iki takım var. Birisi zaten zirvede Trabzonspor. Biz varız. 5-6. sırada geziyoruz. Çünkü beraberlikler çok fazlaydı. 5 tane beraberlik vardı orada. Ondan kaynaklanıyor. Biraz daha kronikleşmeye gidiyordu. Ama bazen hayatta bir adım ileri gitmek adına iki adım geri gitmek gerekir. Yani onun gibi bir şey oldu. Bence Galatasaray mağlubiyeti bu anlamda iyi yarayacaktır. Çünkü oyun iyi. Hani zaten iyi oynuyoruz, kazanamıyorduk.
Hocam da onu işaret etti.
Aynen.
Olumlu mu yansıyacaktır diyorsun.
Bence olumlu yansıyacak abi.
Ben o kanaatteyim.
Bir nazar boncuğu olur. Zaten bir de şu da psikolojik baskı yapar hocam. Yani bir Anadolu takımısınız ama Anadolu'nun abisisiniz. Bir de o açıdan var. Namağlup gidiyorsunuz.
Evet.
İstemsizce bir baskı yapar bu zaten. Yani gittiğiniz zaman.
Yani ondan bir şekilde biz bu sezon kurtulacaktık. Ya bu maça denk geldi.
Yani.
Forvetlerimizin olmadığı maça denk geldi. Bence tamam elbette ki futbolda 11 kişi çıkar ve oynar. Bahane yoktur. Katılıyorum bu görüşe ama gene de bunu da yabana atmamak lazım. Bu maçta namağlup ünvanının gitmiş olması da çok da üzülmüyorum açıkçası. O psikolojik baskıdan da belki takım kurtulacak yani.
Evet.
Bu çünkü sezon sonuna kadar böyle gitmeyecekti zaten. Örneğin.
Birinde verilen penaltı, birinde verilmeyen penaltı. Yan yana getirdik fotoğrafları, bir alabilir miyim o fotoğrafı? Burada 87'de Trabzon lehine penaltı çıktı. Diğerinde de Galatasaraylı oyuncu akraba olmuş bizim Abdülkerim Bardakçı'yla. Bayağı da iyi muhabbetleri var.
Evet.
Yani orada da sarılma var, burada da sarılma var ve pozisyon devam ediyor. Abdülkerim düşüyor kendini ve çok da ekrana gelmedi.
Evet. Abi fotoğrafı da gördüm. Yani bir yandan şunu düşündüm. Yani Photoshop'la fotoğrafın arka tarafını silelim. Bu pozisyonları düğün salonunun ortaya koyalım. En güzel dans çifti olur abi.
Güzel.
Ciddi anlamda çok güzel bir dans.
Güzel.
Günün birincisi olur yani.
Güzel.
Evet.
Ama yani birinde penaltı birinde değil. Yani zaten çoğu pozisyon hocam maçı radyoda izledik zaten. Yani çoğu pozisyonun tekrarını yayıncı kuruluş bile vermiyor. Bu üzücü.
Göstermiyor.
Yani dediğiniz gibi biraz önce bir tepki güce göre evet.
Güce göre güce. Ben diyor Konya'dan tepki almam diyor. Twitter'daki etkisi belli diyor. Sosyal medyadaki etkisi belli.
Evet.
İki bağırır çağırırlar geçer diyor. Ama Galatasaray öyle mi?
Gündem
Trabzon camiası, Trabzon hatalı taç için 27 bin tweet atıyor. Hatalı taç için ya.
Evet.
Oradan gelebilecek tepkiyi hakeme karşı düşünebiliyor mu? Gündeme sokuyor bir anda hakem adam.
Aslında benim de en çok merak ettiğim oyunculardan birisi hocam.
çok belli oluyor.
Çünkü bunu hep söylüyorum. Oyunu hem ileriye dönük hem de geriye dönük kullanabilen bir oyuncu. Ve Galatasaray maçında yani çok göze batmadı gerçi ama %85 3. bölgeye en çok pas atan oyuncumuz. İki tane de kilit pası var. Yani çok temiz bir istatistik. Zaten takım iyi oynuyor ama bu da 11 oynamayan bir oyuncu için çok iyi bir istatistik.
Yani olacak bir oyuncu yani çok net. Çok iyi. Yani çok şey bir yedenek, değerli bir yedek bence İlhan Hoca için.
Evet.
Yani belki bazı maçlarda 11 şansı bile verecek Oğulcan'a, bulabilir.
Bulabilir. Bulabilir. Yani bazen şöyle bir şey oluyor. İlk devre fazla yüklendiğin zaman ligin sonlarına doğru düşme oluyor ama Konyaspor'da hiç öyle bir izlenim de yok. Yani tam böyle hoca planlamasını yapar böyle her zaman sezon başında zaten yapılır. Yani 10 numara bir planlama var. Ona göre de devam ediyor. Tabii zaman zaman bireysel düşüklükler oluyor. Formda oluyor. Her zaman olur o. Ama netice itibariyle baktığımız zaman ayağı yere basan, sağlam, ne yaptığını bilen bir takım var. Ve
Devre arası gelse, İlhan Hoca söylemez bunu sorsak. Şimdi mevcut oyuncularla devam edeceği için.
aynen.
Konyaspor'un da bir tane transfer hakkı olsa. Nereye yaparsın, kaç numaraya?
Kafadan orta saha yaparım abi.
Hocam.
Çünkü <laughs> forvete zaten sıkıntı.
Aklın yolu bir.
Evet.
Aklın yolu bir, aynı şeyi söyledim.
Hocam da seni destekledi Hasan.
Aklın yolu bir.
Aklın yolu bir dedi.
Ha, direkt öyle abi yani.
Tabii tabii yani net orada eksiyiz.
Yani düşünmeden orta saha, düşünürsem yine orta saha <laughs> yani değişmiyor.
<laughs> Evet.
Abi ben zaten şeyden takip ediyorum bunları YouTube'dan.
Evet, YouTube'da da yayınlanıyor bütün maçlar.
Evet, ben oradan takip ediyordum.
TBF'nin YouTube sayfasından yayınlanıyor.
Evet, kendi resmi kanalından. Maç başladı zaten 2 sayı attılar, 3 sayı oldu. Dururken biz atağa çıkacağız böyle eline vuruyor, atıyor bize. Ya diyorum ben ne oluyor? Bu takıma ne oldu?
Evet, çok istekli başladılar.
İnanılmaz kötü. Ben hatta Mustafa abi aradım, dedim abi bu maç elden gidiyor. Mustafa abi diyor ki dur daha maç bitmedi falan diyor. Ondan sonra artık baktık sonradan toplamaya başladı takım falan. Yani dediğiniz gibi hocam yani 21 sayı geriden gelmek de güzel. Çünkü bu şu demek hani arayı açıp da direkt maç kazanmak ayrı bir şey. Bir de geriden gelip kazanmak ayrı bir şey.
Tabii.
Bu her türlü kötü senaryoda da biz varız anlamında bir şeydir yani.
Kesinlikle.
Bu da futbol takımına hocamın söylediği o söylediniz ya takımda özgüven oluşur
O anlamda çok değerli.
Tabii, muhakkak.
diye Galatasaray karşısında. Bu da aynı basketbol takımına da oluşturur mu?
Tabii.
Tabii ya biz 20 sayıdan gelip maç alabiliyorsak bu önemli bir karakter.
Aynen öyle abi. Maçın son dakikalarına doğru biraz daha forvet oynadı abi.
Biraz daha sanki erken oynasa orada en azından şu Rahmanovic'in pozisyonu falan benim aklım biraz da o tarafta kaldı hocam. En azından o pozisyonda Serdar'a falan gelmiş olsa çok daha farklı olabilirdi. Ama 11'e direkt yani devam edecek oyunculardan birisi.
Serdar'a pası kim verecekti?
O da ayrı bir soru işareti abi. <laughs> İşte o yüzden de tam olarak orta sahaya oyuncu istiyoruz biz.
<laughs> Bravo. <laughs> Döndük aynı yere geldik.
Yani.
Serdar oradan alıp da forvete koyduğunda pası, topu kesen Serdar değil mi? <laughs> Doğru.
Aslında hepsi birbirine organik bir şekilde bağ var hocam.
Doğru. Yani en azından Hasan'ın anlatmak istediği Serdar'ı oraya forvete de koysam oynar diyor. Öyle bir yükselişi var diyor.
Evet.
Tabii.
Bu arada taraftar demişken abi basketbol maçında Yeşil Eşofmanlı çocuklar da Konyaspor Akademisi'nin U17 takımındaki sporcularmış taraftarla birlikte tezahürat eden.
Futbolcular da onlar değil mi?
Aynen, aynen.
Evet, taraftar kadar işlevsel de onlar da.
Görüntülerde var mıydı saha içi sevinç görüntüleri?
Yok, oraya yansımamış abi de tribünde yer almış Yeşil Eşofmanlı
Yok, tribündelerdi onlar.
Teşekkür ediyoruz hepsine.
kardeşlerimiz. Abi aslında biraz önce hocanın röportajı dinlerken de geldi. Böyle bu soruyu soruyorlar. İlhan Hoca diyor ki faydalanmak istemedim diyor. Sonradan düzeltiyorum diyor. Ben de refleks olarak düzeltiyorum deyince montajda ilk başı atmaya çalıştım ama sonradan da kafadan ketti.
Hı hı.
Aslında orada bir sistemde bulunuyor. Kim faydalanmak istemez, faydalanamıyorum der gibi bir şey söylüyor aslında.
Tabii.
Bir de Kravets'in eşinin de bir Instagram'da bir paylaşım var. Yani bu koç başarılı olmak istemiyor, Artem nasıl alınmaz kadroya gibi şeyler de yazmış.
Türkçe mi yazmış?
Yok abi, köşede çeviri işareti var. O biraz oraya bastık mı çeviriyor.
Oradan aldın sen.
Aynen.
Evet, ne demiş eşi?
Oradan çevirdim. Diyor ki Galatasaray maçının Artem'in olması gerektiğini düşünüyorum. Bu koç işte Konyaspor'un başarılı olmasını istemiyor. Zaten başarılı olmak istese onu alırdı gibi. Yani bu tarz şeyler yazmış. Yine çevirmiş çevirmiş. Aynı şeyler, aynı cümleler kurmuş. Yani biraz da kalp kırıcı olur. Şimdi İlhan Hoca onları görmüştür zaten. Yani zaten kadroda bulunmak istese, zaten öyle bir o seviyede olsa zaten şu zamana kadar birçok maçta kadroya girer. Aslında evet, Kayseri maçı keyifli geçecektir abi. Zaten Hikmet Karaman takımları da belli. Zaten Hikmet Hoca öyle.
Abi oynamaya gitmiyoruz ki maça yani. Keyifli gidecek, geçecek de.
Abi keyif güzel olur.
Hangi anlamda keyifli olur?
Abi oyun anlamında keyif, bol pozisyonlu olur.
Bol pozisyonlu mu olur?
O anlamda keyifli olur. Çünkü Hikmet Karaman'la da Twitter'la falan bir takipleşme şeyimiz var. Takımsız kaldığı zaman sürekli böyle taktik şeyler falan paylaşır. En azından kafasında nasıl bir oyun sahaya yansıtmak istediğini anlayabiliyorum az çok. Bir yandan İlhan Hoca'nın sistemini de biliyoruz. Ya o yüzden çok keyifli olacak bence. Ve 6 gol falan, ben 6 gole bakmıyorum abi. 3 tane atmış, düşersen 3-0 yapar. Yani o anlamda düşünüyorum. Dediğim gibi pozisyon çok olur. Güzel de bir maç olur.